Herkese merhaba arkadaşlar. E, ben ben NOPE Reis. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımda Sobi Join yani Kaan var. Kaan e, şimdi ne oynuyorduk? Hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne yapacağım. Aa, ben karakter değiştirmeyi unutmuşum. Arkadaşlar her gün iki her gün yedi video çek. Her gün yedi video. Yani yedi yedi bak bir gün de yedi video çekiyoruz. Her gün bir video atıyoruz. Arkadaşlar İnşallah masa sesi şimdi size gelmiyordur. Gelmez ya. Mikrofonum çok uzakta değil. Yanımda işte. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Aa, o Jesse'yi alalım. O Jesse'yi alalım. O Jesse'yi alalım. Bekle. Aa, kol çıktı içinden. Kol çıktı bakalım. Ee, Kaan'ı alabilecek mi? Al, alır mı? Alır mı? Alırsa Kaan'ın hesabına e, yirmi seksen taş alacağım. Sen bekle, dur bekle Kaan. Kaan bekle Kaan. Aroboko. Bak şimdik. Dur bakalım. Bakalım. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Hoppala, hoppala. Ama ikisini birden alırsa Kaan. Şimdi hepiniz yoruma yazacaksınız. Aa, aa, Emzi var, kaç. Kaç abi kaç. Aha, Emzi'yi öldürebilirim istesem. Aha. Aa, Jack'i öldürdü onu. Kaç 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 kaç. Crow'u aldım herhalde. Ama herhalde alırsınız. Kaan. Ben de çok öldüm. Kaan orada kal. Kaan. Kaan duyuyor mu ya şimdi beni? Duymaz. Bak orada kal. Orada kal. He, çok güzeldi yerin. Haydi bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım Crow'a artistik yapma. Şu Jesse'den bir kupa alalım. Ee, Jack'i Jack'i öldür hele. Anam anam. Oğlum bana niye yöneliyorsunuz? Videonun sahibi benim mi diye ya. Ana. Kabul etme. Oha. Arkadaşlar bu videomuzdan da sonuna geldik.